Herkese merhabalar, ben diyetisyen Dilara Polat. Bu içerikte bariatrik cerrahi sonrası merak ettiklerinize değineceğiz.
Bariatrik cerrahi sonrası eksikliği en sık görülen vitamin ve mineraller nelerdir?
Obezite cerrahi sonrası mide veya mide artı bağırsağın alınmasıyla birlikte buradan emilen vitamin minerallerde eksiklik görülebilmektedir. Özellikle B on iki folik asit, demir, D vitamini ve tiamin eksikliği en sık görülen vitamin minerallerdendir.
Bariatrik cerrahi sonrası kaç gram protein alınmalıdır?
Aslında tüp mide gibi sadece kısıtlayıcı ameliyatlarda günlük altmış gram, gastrik bypass gibi aynı zamanda malabsorptif ameliyatlarda ise teorikte günlük doksan grama kadar çıkılmalı diyoruz. Fakat bu pratikte pek mümkün değil. Bu yüzden kaliteli protein kaynaklarından alınabildiği kadar fazla protein alınmalı diyoruz.
Bariatrik cerrahi sonrası su içmekte zorlanıyorum, ne yapmalıyım?
Ameliyat sonrası ilk haftalarda hastalarda su içmede zorluk görülebiliyor. Çünkü hastaların biz günlük olarak bir buçuk iki litreye çıkmasını bekliyoruz. Bu miktarı artırmak için özellikle kırmızı meyveleri suda bekletmek, karanfil, tarçın gibi baharatları eklemesini hastaya önerebiliyoruz. Eğer bunlar da yetersiz kalıyorsa kalorisiz, şekersiz su tatlandırıcılarından faydalanabiliyoruz.
Bariatrik cerrahi sonrası katı sıvı ayrımı nedir?
Tüp mide sonrası mide hacmi yüzde seksen azaldığı için içerideki basınç artar. Katıyı ve sıvıyı aynı anda mideye göndermek zamanla mide hacminde büyüme yaratabilir. Bu yüzden yemeklerden yarım saat önce sıvı alımını kesmek ve en erken yarım saat sonra sıvı alımını yapmak gerekir. Basitçe biz buna katı sıvı ayrımı diyoruz.
Bariatrik cerrahi sonrası saç dökülmesi neden olur ve çözümü nedir?
Cerrahi sonrası saç dökülmesinin majör sebebi protein eksikliğidir. Eğer ilk aylarda yeterli protein alınmazsa üçüncü ay sonrası yoğun saç dökülmesi görülebilir. Bu yüzden özellikle ilk üç ay yeterli protein desteği sağlanmalıdır.
Bariatrik cerrahi sonrası kabızlık neden olur ve çözümü nedir?
Demir ilacı kullanmak, yetersiz su tüketimi, yetersiz lif alımına bağlı olarak ameliyat sonrası kabızlığa çok sık rastlayabiliyoruz. Bunu çözmek için de özellikle ilk haftalarda kefir, keten tohumu, kuru meyve kompostoları ve probiyotik kullanımı gibi desteklere başvuruyoruz.
Bariatrik cerrahi sonrası egzersize ne zaman başlanabilir?
Cerrahi sonrası ilk iki hafta genellikle sadece yürüyüş, dikişler alındıktan sonra yüzme, ikinci ay sonrası bisiklet ve üçüncü aydan sonra ağırlıklı antrenmanlara başlanabilir. Tabii spor biraz öznel bir durum olduğu için bu kişinin iyileşme sürecine de bağlıdır.